Merhabalar değerli dostlar. Bugün sizlere Kazakistan'dan selam etmek istiyorum. Ee, burası Kazakistan'da One More International deposu olarak kullanacağımız muhteşem alan. Şu anda burada görmüş olduğunuz gibi ürünlerimizi teslim ediyoruz arkadaşlar. Ee, yaklaşık yüz elli yüz altmış bin Q V'lik ürünle depomuzda çalışmaya başlıyoruz. Ee, uzun zamandır e, ben ve değerli e, Sitara Hanım'la burada çok ciddi çalışmalara imza attık. E, resmi işleri halletmeye çalıştık, şirketimizi kurduk, e, ürünlerimizi buraya resmi bir şekilde ithalatını yaptık ve aynı zamanda da depoyu, kargoyu, her şeyi ayarlamak için çok emek harcadık. En sonunda da artık bu emeklerin meyvesini yiyeceğimiz döneme doğru geldik. E, elbette ki baktığımız zaman e, yeni bir ülke kurulumu çok e, kolay olmuyor biliyorsunuz. Ve bu yeni ülke kurulumlarında dikkat edilmesi gereken birçok şeyi birlikte aşmaya çalıştık Sitara Hanım'la. Ee, sağ olsun avukat arkadaşlarımız, mali müşavir, gümrükçü arkadaşlarımız da burada çok destek oldular. Ve şu anda ilerleyen dönemdeki hedefimiz burası yaklaşık beş bin metrekare kapalı alan bir depo arkadaşlar. Bizim de artık burada bir yerimiz var ve inşallah çok kısa bir sürede sizlerin de desteğiyle, bizlerin de çalışmalarıyla One More International bu deponun tamamını dolduracak güce gelecektir değerli dostlar. Umuyorum hepimiz için çok keyifli, çok güzel ve muhteşem bir iki bin yirmi bir bizi bekliyor olacak. iki bin yirminin bu son günlerinde ve bu iki bin yirmiyi kapatıp iki bin yirmi bire geçtikten sonra hepimiz için en güzel motto One World, One More, One Business ve hayatımız bu şekilde devam ediyor olsun arkadaşlar. Hepinize Kazakistan'dan selamlar. Umuyorum tekrar Türkiye'ye geldiğimde ara sıra geliyor olacağım. Görüşme, kahve içme ve hatta güzel eğitimleri birlikte yapma şansı yakalarız. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Şimdiden iyi yıllar diliyorum arkadaşlar.